Tarım Kredi'de böyle hazır ayak paça çorba, e, kelle paça çorba, işkembe çorba böyle A S R markayla satılıyor. Bundan hemen alıp kaynatıp beş on dakikada e, yenilebilecek bir e, çorbayı, ayak paça çorbası, işkembe çorbasını elde edebiliyorsunuz. Bizde şimdi ayak paça çorbası var. Ayaktan elde edilen paça. Şimdi kaynak iç çorba diyor. üç kişilik diye adlandırmış. Böyle içindeki ürünleri vesaire besin değeri verilmiş. yüz gramında enerji olarak iki yüz elli sekiz, yağ olarak dokuz gram, doymuş yağ iki nokta altı, karbonhidrat bir seksen sekiz, şeker beş, protein kırk bir otuz bir, tuz bir gram gibi gösteriyor. Evet, yedi yüz elli gramlık bir ürün. İçindekiler şu şekilde yüzde yirmisi dana ayak paça, yüzde yirmi bakın yani. Gerisi fasafiso, yumurta, un, yoğurt, yağ, tuz, sarımsak, kemik suyu, gluten ve süt ürünü içerir. Saklama koşulları eksi on sekiz derece, raf ömrü bir yıl. Şimdi burada kullanım şekli: çözündükten sonra ambalajından çıkarılarak mikrodalga ve tencerede beş dakika kaynatınız. Sirke, tuz, biberli sos ilave ederek tüketebilirsiniz. Gerçek çorbadır diyor. Evet, bu şekilde bir ürün. Şimdi bunu normal böyle plastiğinden açacağız. Ve donmuş olduğu için bunu şu şekilde yavaşça açalım. Elimizi, ayağımızı bol eskitmeden. Evet, bu şekilde donmuş bir ürün. Bunu hafifçe bir ılık suda beklettiğimiz zaman bunun e, akması söz konusu olacak. Şimdi bunu bu şekilde bir ılık bir suyla veya sıcak bir suyla bunu şöyle kaptaki e, yapışık haldeki durumunu çözelim. Aslında bunu bir, bir müddet çözülmek üzere beklemek lazım. Daha sonra e, kabından kendiliğinden bu çıkacaktır. Şimdi donuk olduğu için bunun bu şekilde her tarafı tutmuş vaziyette. Bunu bir müddet bekleyip e, ya da sıcak suda erimesini bekle, bekleyeceğiz. Şimdi bir deneme yapalım. Olmayacak olursa sıcak suda bekletmek suretiyle bunu, evet, Evet, sıcak suya, evet, sıcak suya bekletelim dedim ama ters çevirdiğimde hemen hafifçe bakın bu şekilde e, donmuş kısımlarını saldı. Böylece ne yapıyoruz? E, ısıtmaya başlıyoruz. Aslında bakın burası su ve e, değişik ürünler var. Bunda o kadar fazla bir e, paça umut etmeyin. Şöyle üzerinde gördüğünüz şekilde az bir paçası var. Sadece bunlar bize ürün olarak verilmiş. Diğer kısmı suyu. O nedenle bu su eridiği zaman çorba şekline gelmiş oluyor. Yani üç kişilik dediği kişi yere şöyle iki kaşık kadar bir e, anca bulabilirsiniz böyle içerisinde. O nedenle o kadar da umut etmeyin yani. Evet, bu şekilde yapıp e, suyuyla birlikte kaynatacağız. Bir beş dakika içerisinde eriyecektir. Kapağını kapatıp bunun e, erimesini suyuyla birlikte bir miktar fıkır fıkır kaynamasını sağlayacağız. Ben önceden de aldım. Çok sulu bir vaziyette. O nedenle isterseniz bir çay kaşığı kadar un ile, hatta onu kavurun hafifçe, ee, bir tatlı kaşığı ve bir çay kaşığı kadar onunla katarak kıvamını bir biraz e, normal çorbalar gibi kıvamlı hale getirebilirsiniz. Yoksa hepsi bu şekilde su olduğu için bunun, o da ne yapacaktır? Cumbul cumbul su gibi oluyor. Evet, olay bu şekilde. Şimdi bunun böylece bir erimesini bekleyeceğiz. Haydi bakalım, beş dakika bir erimesini bekleyelim ve çorbayı hazır hale getirelim. Evet, ayak paça çorbasını bu şekilde erittiğimiz zaman böyle gayet duru bir şekilde suyu var. Onun için ben de şöyle e, bir kaşık kadar, şöyle tatlı kaşığı kadar bir un alıp bunu şöylece kavurmaya çalışacağım. Hafifçe kavrulduktan sonra içine atarak kıvamını artırmanın yoluna bakacağız. Sizler de böyle az bir un, bir tatlı kaşığı veya bir yemek kaşığı atalım. Bunu hafifçe kavurur gibi yapalım ve daha sonra suyuyla birlikte bunu karıştıralım bu şekilde. Ve gayet güzel bir şekilde kıvamını artırmış olalım. Böyle burada çorbamız dediğim gibi böyle epeyce bir sulu vaziyette, cumbul cumbul suyu var. Onu bu şekilde isteyen içebilir.
Suyuyla, bol suyuyla böyle yapmışlar. Ben de böyle siz, e, tavsiye ediyorum size. Şöyle hafifçe bunu kavurmaya çalışın. Bir iki dakika böyle kuru kuru. Daha sonra bunu karıştırdığınızda biraz kıvamı artabiliyor. Sizlere de böyle tavsiye ederim. Böyle edip şöylece az bir şey suyundan da atalım buraya. Evet, olay bu şekilde. Böylece hamur yapmadan azar azar katmak suretiyle bunu e, kıvamını bakın böyle artırabiliyorsunuz. Bunu suyuna attığınız zaman suyu şifa olacak şekle gelmiş olur. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu içerisine atarak kıvamını bir müddet artıralım. Evet, bu şekilde sizler de güzel bir ürün, yani pratik bir çözüm elde etmiş oluyoruz. Yanlış ocağı kapatmışım. Evet, bu şekilde bunu da karıştırarak kıvamlı bir şekilde biraz daha kıvamlı bir hale getirmiş olabiliyoruz. Bu da günlük, yani günlük dediysem böyle acil olarak e, kelle, ayak paça, kelle paça ihtiyacımızı karşılaması için böyle bir çözüm, yani hazır bir çözüm alabilirsiniz. En azından organik olmuş oluyor. Yani bazı e, satılda, satılan paket ürünler oluyor. Artık marka olarak da söylemeyeyim. Bazı markalar onu böyle içerisinde ayak paça, bilmem kelle paça, işkembe var, flor, florlu, bulorlu diye bir şeyler diyorlar. Onların yerine bu şekilde en azından e, az bir miktarda eti de ola, olsa böyle etini de yakalayabilirsek e, kaçıyor ama böyle bir miktar ke ayak paça elde etmiş oluyoruz. Şöylece bunu biraz kaynatmak suretiyle belki diri olabiliyor. İyice kaynamamış oluyor. Hafifçe kaynatarak beş dakikada diyor ama biz yine biraz bir müddet kaynatarak bunun kıvamlı bir hale gelmesini sağlayalım. Afiyetle yiyeceğimiz bir çorbayı Ayak paça çorbasını bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Sizlere de böyle ben tavsiye ederim. Gayet güzel. Çok doyurucu bir şey değil. Dediği gibi üç kişilik bu. Bir kişinin yiyeceği şekilde neredeyse bir kaselik bir ürün. O nedenle bekar kişiler için, iki kişilik aileler için gayet güzel bir çözüm oluyor. İsterseniz kasaptan alıp bu işlemi kendiniz de yapabilirsiniz. Kasaptan alacağınız ayak paçayı doğru düzgün pişirmek suretiyle ayak paça yapmak daha uygun bence ama bu da pratik çözüm için, kısa zamanda elde edebilmek için gayet uygun bir ürün diyorum. Afiyet olsun. Böyle çorbamızı, ayak paça çorbamızı elde ettik. Sizlerle de tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ olun, var olun diyorum. Desteklerinizle büyüyeceğiz. Teşekkür ederim.